Her okuma metni yeniden üretir. Bazı sanat insanları kitle kültürüyle nasıl iletişim kuracaklarını bilemiyorlar. Vizyonları o kadar farklı ki dünyadaki zamanlarını, acayipliklerini kavrayamayanlardan uzakta geçirmekteler. Bu tür sanatçılardan biri Nikolas Kalmakoff. Aristokrat Rus asıllı bir ailenin çocuğu olarak doğdu. Paris'te belirsizlik içinde yaşadı ve bin dokuz yüz elli beşte bakım evinde tek başına sefalet içinde öldü. Ölümüne yakın tüm resimlerini dokunulmaması için bir depoya kaldırdı. Depodaki resimler altı yıl insanlardan uzakta unutulmuşken bin dokuz yüz altmış ikide bir Macar bit pazarı satıcısı bularak Bernard Colin de Bocage ve George Martin du Nord isimli sanat koleksiyonerlerine çok düşük bir meblağ satmıştır. Resimleri satın alan du Nord ve du Bocage, Kalmakoff'un çalışmalarındaki çarpık dehayı hemen fark etti ve bu gizemli sanatçının eserlerini pazarlamaya başladı. Resimleri ölümünden yıllar sonra çok yüksek fiyatlara alıcı buldu. Her ne kadar Kalmakoff hayatı boyunca çalışmalarını önemli yerlerde sergilemiş olsa da, belki de şeytan kavramına ve kadın düşmanlığına olan takıntısı nedeniyle yaşadığı dönemde herhangi bir değer görmedi. Kalmakoff, hayatı ve sanatında seçtiği konularla ilgili olarak yaşadığı dönemde hep sapkınlıkla suçlandı. Bu suçlamaların haklılık payı büyük olmakla beraber Kalmakoff'un eserlerindeki sanatsal yapı da göz ardı edilemez. Eserleri çarpıcı ışık ve renk sunumu ile doludur. Ayrıca fırça darbelerindeki helezonların uyumu, resmin içindeki hareketliliği izleyiciye yoğun olarak hissettirir. Adeta izleyici üzerinde büyüleyici bir etkisi vardır.
Aynı zamanda kadını bir karşıt, bir düşman olarak görmesinden mi bilinmez, resimlerindeki kadınların dudakları hep aynı yapıya sahiptir. Da Vinci'nin belirsizliği, paradoksu ve kararsızlığı kucaklama arzusu şeklinde yorumlanan belli belirsiz gülümseme, Kalmakoff'un kadın portrelerindeki dudaklarda da karakteristik ve Da Vinci'nin portrelerine karşıt olarak kötücül bir gülümseme bulabiliriz. Doğu kültürünü ve yaşamını görünen yönleriyle anlatan ya da hiç gitmediği halde Doğu'yu belli kalıplar içinde kendi hayal gücüne göre tasvir eden batılı sanatçılar, geçmişten günümüze sıklıkla karşımıza çıkmakta. Araştırmamızda Doğu'nun kadim imgelerine yoğunlaşan sıra dışı bir sanatçı arayışına girdik. Doğu'nun ezoterik gizemlerini araştıran bir ressam olarak Nikolas Kalmakoff'un resimleri oldukça ilgimizi çekti. Sanatçı çoğu eserinde Doğu minyatürlerine yakın bir üslupta resimler yapmış ve bu resimlerde Doğu kültlerinde olan simgeleri, tanrıları ve şeytanlarını resmetmiş. Hatta bazı resimlerine sadece Doğu'ya özgü kelimelerden isimler koymuş ressam. Doğu'dan oldukça etkilenen Kalmakoff'un imzası, Orta Asya Türk müziklerinin vazgeçilmez enstrümanı ağız kopuzuna benzemektedir. Kalmakoff resminin ritmini helezonik çizgilerle verirken, müziğin ritmini belirleyen kopuzu da imzası olarak eserine yansıtmak istemiş olabilir. Doğu'yu farklı bir üslupla anlayan ve yorumlayan bir sanatçı o. Doğu'ya bakışı ne bir oryantalist ne de bir realist. Kalmakoff Doğu'ya sürrealist bir pencereden bakıyor. Araştırmamızda ilgimizi yoğunlaştırdığımız kısım, ressamın minyatüre benzer bir üslupla antik Mısır, Mezopotamya ve Asya kültlerini kendi iç algılarına göre yorumlayarak yansıttığı eserleri olmuştur. Eserleri içinde Doğu'nun birçok gizemi yer almakta. Öyle ki Kalmakoff'un figürlerindeki hareketlerde bugün kimliği gizemini hala koruyan, resimlerinde Orta Asya Türk geleneklerini yansıtan Mehmet Siyah Kalem'den bile izler bulmak mümkün. İncelememiz ve yorumlarımız ressamın bin dokuz yüz on ve bin dokuz yüz otuz yılları arasında yaptığı resimleri üzerinedir. Kalmakoff resimlerinde Doğu mistisizminin tanrılarını ve çoğunlukla karanlık ve korkutucu yanlarını yine Mısır ve Asya kültürlerinin kadın figürleriyle aynı kompozisyonda birleştirmiştir. Bu çalışmamızda Kalmakoff'un Mısır'dan Mezopotamya ve Çin'e uzanan sanat üslupları içinde inanç sembolizmi ve ezoterizminin izlerini süreceğiz.
Milattan önce iki bin iki yüzde Mısır mavisi ilk üretilen sentetik boya olarak elde edildi. Bu boya kireç taşı ve kumun bakır taşıyla birleştirilip yumurta akı veya tutkal eklenmesiyle elde ediliyordu. Eski Mısır resimlerinde sıklıkla kullanıldı. Kalmakoff bu eserinde hem içeriği oluşturan plastik elemanları kullanmış, hem de dönemin özelliklerini taşıyan imgelerde Antik Mısır mitolojisi ve inanç sistemini canlandırmıştır. The Subterranean Voyage ismini verdiği bu eseri guaş tekniği ile bin dokuz yüz on bir yılında yapmıştır. Objeleri tıpkı minyatür sanatında olduğu gibi perspektiften yoksun ve alan derinliği olmadan anlatmıştır. Turkuaz tonlarıyla beraber Mısır mavisini biraz da ortama mistik bir hava vermek için özellikle arka planda yoğun olarak kullanmıştır. Kalmakoff'un birçok eserinde bu maviyi bir mistik ambiyans aracı olarak görmek mümkündür. Oturmakta olan figür, Antik Mısırlıların fiziksel özelliklerini taşımakta. Antik Mısır adetlerinde statüye göre kısmen değişiklik gösterse de kadınlar saçlarını örerlerdi. Örgüler çoğunlukla yirmi santimden uzun değildi ve yaklaşık olarak omuzlara inecek uzunluktaydı. En uzun saç yaklaşık otuz santim uzunluğundaydı ve çok katlı saç ekleri içeriyordu. Bu eserde saç örgülerinden figürün kadın olduğu anlaşılmakta. Hem kadın hem erkek tüm antik Mısırlılar makyaj yaparlardı. Kullandıkları boyaları bakırdan yapılmış yeşil veya kurşundan yapılmış siyah renkte olurdu. Mısırlılar makyajın iyileştirici gücü olduğuna inanırlardı. Zaten Mısırlılarda makyajın ortaya çıkışı süslenmekten çok güneşten korunma amacını taşıyordu. Bu yüzden papirüslerdeki yüzlerde bakır renginin tonları görülmekte. Kalmakoff'un oturmakta olan bu figüründe de yüz çalışması fon renginin üzerine direkt uygulanmış. Adeta tabandaki boya kurumadan sürülmüş izlenimi vermekte. Burada sanatçı sanki antik Mısır inanç sistemlerinde olduğu gibi bedeni hayatı sona eren kişinin ruhsal alemdeki yolculuğunda yüzündeki maskın koruyucu gibi ona eşlik ettiğini anlatmak istiyor.
Antik Mısır mitolojisine göre Nephthys ve Set'in oğlu olduğu düşünülür. Isis ve Osiris'in oğlu olduğu da görüşler arasındadır. Çakalların mezarlar etrafında dolaşması nedeniyle çakal başlı Anubis ölümle beraber alınır. Anubis, Mısır mitlerindeki varlıklar arasında en korkutucu olanıdır. Ölen kişi diğer dünyada yargılanırken Anubis de oradadır. Anubis diğer dünyada ölüler kentinin efendisidir. Kalmakoff, tinsel bir huşu içinde ölümün karanlık tünelinde kayıkla ilerleyen kişinin bu ahiret yolculuğunda Anubis'in arkasında onu korumakta, desteklemekte olduğunu anlatmıştır. Kalmakoff, Antik Mısır döneminde sevilmeyen bu karanlık ve korkunç figürü, Anubis'i, zıttıyla yani koruyucu ve destekleyici olarak anlatarak iyi bir karakter gibi göstermeye çalışmıştır.
بالمقلوب كيفاش الناس ما شافوش الهوى مش مهم في الحياة
Yazar Helador Fortin, Fransa'nın Metz şehrinde kendisine yaptırdığı Fortin Şapeli için Kalmakoff'dan resim yapmasını ister. Kalmakoff, şapele yirmi dört adet, her birinde bir figürü anlattığı kıyamet temalı resimler yapar. Şapele yaptığı yirmi dört figürden en merkezi figürü Firavun'dur ve yoğun kontrastla büyüleyici ve görkemli anlatıma sahiptir. bin dokuz yüz yirmi yedi tarihli yüz elli beşe seksen beş santim boyutlarında kontraplak üzerine yağlı boya tekniğiyle yapılmış olan bu resminde dikey kompozisyonda daireler çizen abartılı Firavun vücudu ve bulut formları yoğun bir ton kontrastıyla anlatılmış. Dünya Mısır mavisiyle resmedilse de resimde alev renkleri hakimdir. Oturuşu, hükmeder bakışı ve alev gibi yanan saçlarıyla Firavun'a tanrısallık atfetmiştir. Başını hale gibi sarmış piramit, Firavun'a hem bir kutsiyet atfetmekte hem de gücünün kaynağı olarak gösterilmektedir. Antik Mısır inançlarından çok etkilendiği de görünmektedir. İlginçtir ki Kalmakoff birçok resminde olduğu gibi bu resmindeki figürde de kendi yüzünü kullanmıştır.
Geleneksel resimlerde kutsal kişilerin başında kullanılan yuvarlak hale yerine Firavun'da piramidal hale kullanıldığına bakacak olursak, ressam dairenin simgelediği tinsellik karşısına piramidin üçgen materyalizmini, reenkarne ile dünyeviyat bağını kondurmuştur. Gökkuşağını kendine taht yapmış Firavun, bir elinde de küre tutmaktadır. Kalmakoff o kürenin dünya olduğunu söylemiştir. Mavi yanan gözleri ve kırmızı dalgalı saçları on iki alevle taçlanmış üçgen bir hale tarafından çevrelenmiştir. Gizemli şifrelerin çoğu açıkça görünür. Alevlerin her birinde bir tane ve etrafındaki parlak ışıklarda on iki tane daha. Bunlar yine de anlamını, gizemini koruyan, Kalmakoff'un da hakkında yorum yapmadığı simgelerdir. Şapele yapmış olduğu yirmi dört figürden on ikisi şeytan figürüdür ve merkezdeki Firavun figüründe kullandığı bu on iki simge, her şeytanın başının üzerindeki işaretlere karşılık gelir. Burada ısrarla Kalmakoff'un on iki rakamı üzerinden simgelerini oluşturması, on iki rakamının kullanıldığı yerleri hatırlama ihtiyacı doğurmuştur. on iki ay ve on iki burç var. Türk uygarlıklarının ve Çin'in de kullandığı takvim on iki hayvandan oluşur. Hazreti İsa'nın Yeni Ahit'te sıkça anlatılan on iki havarisi vardır. Yine eski ve yeni ahitlerde on iki pınardan bahsedilmektedir. Aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'e göre Hazreti Musa Mısır'da asasını yere vurduğu zaman on iki pınar fışkırmıştır.
Değneğini şu taşa vur dedik. Oradan on iki pınar kaynadı. Her bölük su içeceği yeri öğrendi.
Kalmakoff burada figürleriyle Firavun'a odaklanmış ve Antik Mısır inançlarına ve simgelerine öykünmüştür. Olayın Mısır'da cereyan etmesi ve on iki rakamıyla Mısır'da geçen Hazreti Musa kıssasına gönderme yapmış olma ihtimalini güçlendirmekte. İyiliği temsil eden Musa peygamberin on iki pınarına karşı kötülüğün temsili Firavun'un on iki ateşe sahip olması, araştırmalarımız içinde en mantıklı olduğunu düşündüğümüz açıklamadır. Bu inanılmaz resim, sanatçının bin dokuz yüz altmış dörtte Metz'te yeniden keşfedilen resimleri arasındadır. Tamamen çözülememiş garip ikonografisi bugün hala gizemini korumaktadır. Tarihi Sümerlere kadar dayandığı düşünülen altı kanatlı dişi tanrıça mitine ait eserlere Hitit uygarlığında da rastlanmaktadır.
Hititlere ait altı kanatlı bazalt tanrıça rölyefi, Suriye'nin kuzeyinde milattan önce dokuzuncu yüzyılın sonlarında Asurlar tarafından fethedilen Guzana olarak bilinen küçük, bağımsız bir şehir devletinin başkentine aittir. Kubadabat çinilerinde lüster ve sıraltı tekniğinde iki ayrı örneğini görebildiğimiz bu figürler, siren gibi kadın başlı olmasına karşın aslan vücuduna sahiptir. Baş bölümü yine Selçuklu figürü özelliklerini taşıyan Asyalı insan yüzü şeklindedir. Sfenkslerin olağanüstü özellikleriyle sarayı düşmandan, kötülükten ve hastalıktan koruduğu inancı egemendir. Figür, ressamın diğer eserlerine göre daha geniş, daha ağır, daha hacimli ve daha belirgindir. Burada karakteri Yunan ve Mısır sfenkslerinden ayıran özelliği altı tane kanada sahip olmasıdır. Biraz önce de belirttiğimiz gibi altı kanatlı Sfenks kedisi geç Hitit dönemine aittir. Bu tanrıça modeli avıyla zevkle oynayan şeytani bir yüz ifadesiyle anlatılmış. Dolayısıyla Kalmakoff'un misojinist yani kadın düşmanı anlatımlarını burada da görmek mümkündür. Kalmakoff bu sefer kendini yerde tanrıçanın ayakları altında mask şeklinde vahşice ezilmekte olarak tasvir etmiştir. bin dokuz yüz on dört. Araştırdığımız kaynaklarda Kalmakoff'a ait resimde sadece bu tarih bulunmakta. Adı yok. Ölçüleri altmışa yüz santim. Teknik tuval üzerine yağlı boya. Kalmakoff, ürkütücü bakışlara sahip yılan vücutlu bir kadını anlatmış. Ortamın ve yılanın zehrine ithafen yeşil tonları ağırlıklı olarak işlemiş. Bilindiği gibi dünyanın birçok yerinde yılan vücutlu kadına ait mitler bulunmakta. Grek mitolojisinde Medusa, Pers ve Türk mitolojisinde Şahmeran, Çin mitolojisinde Nüva ismiyle geçmekte. Kalmakoff'un bunlardan hangisini çalışmış olabileceğini düşündüğümüzde şöyle bir sonuca varmaktayız. Bu figürlerin resim sanatında kullanımına bakarsak gerek kompozisyon, gerekse duruş pozisyonu olarak en çok esinlendiğini düşündüğümüz Şahmeran oldu.
Ayrıca Kalmakoff, anlatım tarzı olarak mitolojideki ve çeşitli dinlerdeki iyi figürleri kötü, kötüleri de iyi bir karakter olarak göstermekte. Bu yılan vücutlu kadın mitlerinde bir tek Mezopotamya kültüründeki Şahmeran iyi bir figür olarak karşımıza çıkmakta. Kalmakoff'un kötülüğü yüzünden okunan bu karakterle Şahmeran'ı anlattığını düşünmekteyiz. Women of Necis. Elbette bu, Necis'in kadınları ile ilgili. Necis kavramı Arapçada kötü, pis olan anlamına gelmektedir. Kalmakoff resmine isim vermekte bu kelimeyi bilinçli olarak seçmiş. Doğu'nun diliyle bu küçültücü ifadeyi yine misojenist bir eğilimle ortaya koymuştur. Çin ejderhası, Çin mitolojisinde bulunan efsanevi bir yaratıktır. Ejderhaların kaplumbağa, balık ve hayali yaratıklar gibi birçok hayvana benzeyen formları bulunur. Ancak onlar daha çok dört ayaklı yılan gibi gösterilir. Çin ejderhaları geleneksel olarak merhameti ve ihtişamın kudretini sembolize ederler. Özel olarak suyu, yağışı, fırtına ve seli yönetmek gücüne sahiptirler. Ejderhalar ayrıca gücü, kuvveti ve buna layık olan insanların başarısını temsil ederler. Bununla birlikte Çin İmparatoru, imparatorluğun gücünü göstermek için ejderhayı simge olarak kullanırdı ve Qing Hanedanı döneminde ulusal bayrağa eklenmişti. Çin'in günlük konuşma dilinde saygın ve ünlü insanlar ejderhayla, beceriksiz ve başarıları olmayan insanlarsa solucan gibi saygı gösterilmeyen varlıklarla kıyaslanmaktaydılar.
Resimde yoğun bir hareketlilik vardır. Hareketlilik, figürlerden daha çok zemine hakimdir. Bu hareketliliğin en büyük sebebi de Kalmakoff'un birçok resminde kullandığı helezonik çizgilerdir. Öyle ki bir süre izlenildiğinde bu helezonik çizgiler halüsinatif şekilde harekete geçecektir. Gözümüzü resmin üzerinde gezdirdiğimizde bu hareketliliğin resmin her yerine yayıldığı fark edilecektir. Kalmakoff bu resminde Çin'e ait olan sembolleri kullanmıştır. Bu sembolleri cehenneme benzer bir mekan içinde anlatmıştır. Burada Çin'in saygı duyduğu, kutsal gördüğü, yücelik atfettiği figürler ateşler içinde tasvir edilmiştir. Ancak ateşler içinde olmalarına rağmen figürlerin yüzlerinde duyarsız, hatta hallerinden memnun bir ifade vardır. Bu da yılan vücutlu ejderha ve yine Kalmakoff'un resimlerinde hep kullandığı çıplak kadın figürleri bu resimde cehenneme ait figürler olarak anlatılmıştır. Kalmakoff'a göre cehennemin bu yaratıkları oraya aittir ve orada mutludur. Kalmakoff yine iyi kötü kontrastlığında yer değişikliğine gitmiştir.
Olur da bol bolmasa bol borbaňnadım berin akım oy. Obada bol javada bol törepçillep berin akım oy.
Türkistan, çeşitli kültürlerin karşılaştığı bir yerdir. Burada Müslümanların dışında Brahmanlar, Budistler, Şamanistler ve Hristiyanlar yaşıyorlardı. Halkın etnik yapısı da karışıktı. Bütün bu özellikler siyah kalem resimlerinde açıkça görülür. Türkistan tarihinde göçebe bozkır boyları, özellikle on ikinci yüzyılda buraya gelenler büyük rol oynamışlardır. Bunların getirdikleri pagan töre ve gelenekler, mitler ve söylenceler burada kök salmış ve uzun süre varlığını koruyabilmiştir. Siyah kalem resimlerinde işlenen konular bu bakımdan da ilginç belgeler veriyor. Kalmakoff'un sanatını belirgin bir kültürel geleneğe uygun görmek de hemen hemen imkansızdır.
Gerçekçi resimlerini anlattığı dönemlerde gerçeküstü çalışmalar da yapmıştır. Yani hayatının belli dönemlerinde belli bir türe odaklanmıştır diyemeyiz. Ancak özellikle daha genç dönemlerinde yaptığı resimleri boyama, kompozisyon ve anlatım olarak siyah kalemin resimlerine çok benziyor. Doğuya, bilhassa bu coğrafyalara olan ilgisi, siyah kalemden etkilenmesini sağlamış olabilir. Kalmakoff'un resimlerine göz attığımızda tıpkı siyah kalem gibi animist bir anlatım söz konusu. Hareketin iç dinamiği, figürlerin belli bir anlatı örgüsü bağlamında anlam kazanabileceklerini açıkça göstermekte. Siyah kalemin eserlerinde anonim anlatının aktörleri hikayeyi aynen bize canlandırırken Kalmakoff hikaye üzerinde oynayarak bize anlatıyor. Her ikisi de gerçek figürler yanında masalsı figürlere yer veriyor. Siyah kalemin resimlerindeki demonlarla Kalmakoff'un resimlerindeki şeytan figürleri aynı. Sonuç olarak Doğu kültürünün birçok bölgesinden inanç kavramını inceleyen, şeytan tanrı kavramlarını minyatüre kaçan bir üslupla anlatan ve yer yer Hint renkçiliğini, yer yerde geleneksel Uygur, Çin ve Japon renk yalınlığını kullanan Kalmakoff, resimlerinde Doğu'nun tanrılarını kötücül olarak ve şeytanlarını da tanrısal bir üslupla anlatmıştır. Onun resimlerinde insanlığı kontrol eden, insanlığa yol gösteren karakterler genellikle Doğu'nun kötü olarak benimsediği karakterlerdir. Doğu mitlerinde iyi olarak anlatılan tanrısal karakterlerse Kalmakoff'un elinde kötüye dönüşmüştür. Yine kadın da Doğu'nun kadim mitlerinde ve kültürlerinde yüceltilirken Kalmakoff'un elinde şerrin odağı olarak anlatılıyor. Hakkında bununla ilgili bilgi bulamamamızla birlikte Kalmakoff belki döneminde kadın düşmanlığını bir manifestoyla duyuran karanlık kişilik Rasputin'in şeytani tarikatından etkilenmiş olabilir. Kalmakoff hem Doğu kültlerine aşırı bir ilgi duyuyor hem de iyi ile kötüyü yer değiştirerek anlatıyor. Adeta insanların yücelttiği kavramlara protest bir yaklaşım sergiliyor. Her ne olursa olsun Kalmakoff'un eserlerinde Doğu'nun ezoterik inançlarının etkisi gerek simgelerle, gerek renkle, üslupla, gerekse hikayelerindeki kontrastlıklarla açık bir şekilde kendini gösteriyor.
He crouches on the floor, there's a mask on the wall, and he leafs through the pages of a book. But wait as he may in the shadow of other leaves, his heart in embraces to times long since scorched.